Ben emekli değilim. Halen çalışanım. Ben yıllardır ama armatör gemilerinde çalıştım.
Güzel amcam, ne kadar maaş alıyorsun?
Uçak gemisi ne zaman yaptılar ya? Uçak gemisi hangisi?
Ritmik araştırma gemileri. Bakın ben partici değilim.
Uçak gemisi nerede? Onu söyleyeyim.
Yanlış anlamayın.
Ya tamam neyse, uçak gemisi nerede onu söylüyorum. Bakın ben bir şey...
Arayın cebimde, arayın cebimde eğer bir parti kimliği çıkarsa ha, var bu var.
Ya ben hala sana cevap ver. Uçak gemisi dedin şimdi. Nerede uçak gemisi? Nerede nerede?
Bunu şu an söyleyemiyoruz maalesef.
Çıkarma gemisi uçak gemisi öttürüyorlar be. Çıkarma gemisi, çıkarma. Ben 20 sene
Ya ben...
O çıkarma gemileri Beykoz'dadır.
hizmet ettim oraya. Nerede?
Beykoz'da.
O çıkarma gemisi. Ben 20 sene çalıştım o gemilerde. Uçak gemisi yapıldı. Üzerine siyah İHA kondu. Vinçle siyah gemisi dendi. Üzerine siz Volkswagen koyun, Volkswagen gemisi olur. Ne bu kadar bu?
Benim bütün akrabalarım, köylülerim, bir tanesi jandarma Tuğgeneral Halil İbrahim Tüysüz, bak ismiyle veriyorum.
Tamam tamam olur tamam.
Yayın yapabilirsiniz.
Tamam bir dakika, tamam anlasın anlasın. Anlasın.
Savcı Engin Baltacı. Bunlar yıllardır, bak isimleriyle sayıyorum.
Ya bana hikaye anlatma. Bu gerçek şey, olaya gel olaya. Olaya gel.
Devlete hizmet veren adamlardır. Bu devletin içinde neler olduğunu sivil bir vatandaş bilemez. Bunlar devletin
Ya nereye hikaye anlatıyor sabahtan beri.
Amca.
Benim özel ticari gemiler çok sigortamı çaldı, sigorta etmediler, bilmem ne etmediler. Bak onları buradan açık açık söylüyorum. Bunun da birçoğu benim hemşerilerim, çoğu da Rizeli.
Ya bana hemşire bilen hikayeyi anlatma, sen olaya gel. Ne demek istiyorsun?
Just moment please. Hayır hayır, just moment please. Ben ha böyle az buçuk da İngilizce bilirim yani. Peki sen şimdi 10 milyar maaş alsan, what is your name Mustafa? 2 sene sonra bir 10 daha isteyeceksin, direneceksin.
Hayat pahalı, bak oradan bir hayat pahalı.
Yükseliyor.
Hayır hayır değil.
Ben bak 40 sene evvel, 40 sene evvel faizler bakın.
Fazla yorulma. Fazla yorulma.
Bak.
Faiz
Destekçi de gel.
Hadi yeter.
40 sene evvel faiz %130'du ama kimse yarından şüphe etmiyordu. Yine bir şekilde ödeniyordu. Kimse de umutsuz değildi.
Konuş ya bak.
Kira olmuş 15 bin, asgari ücret 11 bin.
Dinle. Bundan
Kira 15 bin lira nerede?
En az yani. En az.
bakın
Nerede? Nerede buluyorsun?
En az diyorum ben buna göre.
bundan 20 sene evvelisi Bundan 20 sene evvelisi devletimize bir tane 9-9 Kırıkkale tabancası vardı.
Neyse ben en azını söyledim artık.
Belki herkesin belinde olanlar biliyor. Şimdi herkesin belinde 16'lı 19'lu var. Benim cebimde bile ruhsatları var. Ruhsatı var.
Amcanın cebinde yok, herkesin cebinde değil mi öncelik?
Heh, vardır. Bu şu
Herkesin cebinde yok.
Bak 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 bak.
demektir yani devleti, abicim bu gençler,
Ha bu gençlere ne veriyorsun ha bu gençlere? Ha bu gençlere ne veriyorsun? Senede 540 milyar faiz veriyorsun şu gençlere.
ben 65 dinle dinle.
Ben 67 yaşındayım.
65 yaşındayım, ben bir kere de utili pantolon giymedim çalışmaktan sebep.
Ne yapmadın?
Bak ben
Tartışmıyorum. Utili pantolon.
Ütülü pantolon.
sana saygı duyuyorum.
He.
Bak şu gençlere ne veriyorsun?
Abicim bakın.
Ne veriyorsun yahu, ne veriyorsun?
Bak bir dakika dinle beni. Bak okula giderken gidiyor okula, illaki öğrenci bunlar. Giydikleri kıyafetlere ben okula giderken onluk bezinden çanta yapıyordum.
Ulan bunlara diyorsun ki seç. Yahu seç.
Amcam teknoloji gelişti.
Bir dakika dur kızım.
Yeni yeni kıyafetler çıktı ortalığa.
Kızım dur. Kızım bir dakika dur. Seçim propagandasında mülakat kalktı. Ondan sonra mülakat tekrar girdi.
Ben partici değilim.
Şimdi
Yanlış anlamayın. Bak partici.
yahu sen aynı yerdesin, ben de aynı yerdeyim.
Ha, değil. Partici değilim.
Bak sen aynı yerde, ben de aynı.
Bak benim cebimde <coughs> bak amca.
Ama benimle konuşamazsın.
Yok konuşmayacağım. Bak dinle.
Bak benimle konuşamazsın.
Amcam ama sen de bir şey anlatmıyorsun ki.
Bir dakika kavga etmiyoruz.
Hep bir dakika, bir dakika.
Muhabbet ediyoruz. Bak Bakın, seviyoruz.
Severim seni, hadi bak. Severim tabii ki.
Konuşuyoruz hemşerimdir.
Üsküdarlı.
Kavga etmiyoruz. Ben partici değilim. Bak cebimde 9-10 tane kimlik var.
Ne kimliği?
Çıkartırım. Gösteririm şimdi, çıkartırım.
Ya ne kimliği?
Ne kimliği, ben de merak ediyorum.
Bakacaksın bir dakika.
Ya ben 67 yaşındayım, 68 yaşındayım.
Bakacaksın.
Bir TC kimliğim var. Başka bir kimliğim yok ya.
Bir tane parti kimliği varsa cebimde beni burada yatırın dövün. Hiç sesimi çıkartmam.
Ver kardeşim.
Partici değilim.
Kız.
Ocak ayında asgari ücret beklentiniz nedir?
Eğer televizyondaki gibi açıklanacaksa 16.500 lira falansa Türkiye battı demek.
Neden böyle düşünüyorsun?
Artık ekonominin nereye gidecek olduğunu biliyorum. Ben mali müşavirim. Enflasyonun nereye gideceğini
Bir alayım, hemen sorayım. Mehmet Şimşek 2024 Mayıs ayında enflasyonun tek hanelere ineceğini söyledi. Ne düşünüyorsun?
Mehmet Şimşek hayal, hayal, hayal. Bakın Türkiye'de eğer 1994'te kriz yaşadık, 2001'de kriz yaşadık. O tedbirleri aynısını alırsa çok geç kaldık. 2028 yılında ancak düzelir. Ondan önce düzelmesi imkansız.
Peki bu vatandaşın 2028'e kadar dayanmaya gücü var mı?
Bırak 28'e bir aya dayanacak gücü var mı? Ya evladım bir şey yedim şimdi gereken dürüm alayım. Tavuk dürüm 75 gram. O da aldığıma da pişman oldum. Aha, fiyatını da kızım söyledi.
Ne kadar?
Ah.
Buna çok güzel bir çözüm bulmuşlar bizim vatandaşımız. Ne diyorlar biliyor musunuz? Evde yiyeceksin.
Ya evdeki bedava değil ki.
Dışarıda yemeyeceksin, dışarıda pahalı oluyormuş, evde yiyeceksin.
Bak müsaade et bana. Hanımefendi ve ben iki kişi akşam yemek yapalım dedik. Tavuk aldık. Sote 130 lira vermişti. Salata yapıldı. Bilmem nesi yapıldı. Bulaşık yıkaması, bilmem nesi. O yemeğin maliyeti bize 250 lira. Şunu da sana söyleyeyim. Asgari ücret eğer 16.500 lira falan olursa Türkiye'nin iflasını verir. Meslek mensubu olarak söylüyorum. Brütü olabilir 15.000 lira ama neti asla. Üretim tamamen durur. Üretimin durduğu yerde de ekonomik biter.
Elimde çanta yoktu. Benim çantamı okula giderken İstanbul Sosyal Sigortalar Müfettişi Azem Kantoğlu köyüme gönderdi çantamı.
Sırtında çanta yoktu, altında ayakkabı yoktu da.
He. Ay, he.
Şimdi ayakkabıyı, çantayı sana kim veriyor ki?
Ama okudum.
Zaten kendin çalışarak alıyorsun.
Hayır. Okudum, hazmettim.
Şimdi kızım ben bir şey diyeyim mi?
Hazmettim.
Ben anladığıma göre bu kadar konuşmalardan yine bu adam mahalle seçimlerinde işi yine getirecek.
Hazmettim.
Bakıyorum ki herkes yine hükümetten yana.
Şöyle bir şey soracağım amca. Şu an muhalefet iktidara gelseydi her şey daha mı güzel olurdu diye soruyorlar. Ne cevap vermek istersin?
Olmazdı. Ümit yine bundaydı yani. Ama inşallah, inşallah toparlar, bu memleketin pahalılıklarını önler. Halk biraz rahat eder. Şu anda memlekette her şey dört dörtlük. Çok güzel. Tek bir sıkıntı memleketin pahalılığı.
Kaç yaşındayız amcam? Ben soruyorum.
Ben 70 yaşındayım kızım.
70 yaşında hiç bu kadar pahalılık gördün mü?
Görmedim, görmedim bir şey.
Sen gördün mü amca?
Şimdi bakın o zamanlar hayır.
Ben para istemiyorum, yanlış anlama ama pahalılıkları biraz yani önlese var ya dört dörtlük olur ya.
Bak kardeşim burada kimse aç değil.
Kimse aç değil.
Değilim. Geç şuralara.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Ben 7,5 lira yetiyor bana.
Açsınız, açsınız.
Hiç de değilim, aç değilim.
17.000 TL'nin altında herkes aç.
Hiç de değilim, hiç de değilim.
Çünkü açlık sınırı 17.000 TL.
Sıranı bildikten sonra aç da değilsin, bir şey de değilsin.
Açlık sınırı 17.000 TL. Açsınız.
17 bin TL'leri geçin ya.
Hanımefendi siz açsınız.
Bak kız kardeşim, bak kız kardeşim yapmayın bunu.
Açlık sınırının altındasınız.
Bak bunu yapmayın. Biraz daha kıtlık geliyor. Kıtlık geliyor, kıtlık. Paralar duduk edip yutarsınız.
15 bin lira kira, 20 bin lira kira var.
Nasıl geçiniyorsun ablacığım, nasıl?
20 bin lira nasıl
Şu kadar peynire 200 lira verip nasıl geçiniyorsun?
7,5 lira.
Nasıl geçiniyorsun?
Geçiniyorum, bayağı geçiniyorum.
O zaman alıyorsun.
Hayır geçiniyorum, rahatlıkla.
O zaman alıyorsun. Alıyorsun o zaman. Cebini dolduruyorsun.
Kavgaya çevir. Var.
Cebini dolduruyorsun.
Olduğu vakit, bulamadığınız vakit bu paraları duduk edip yersiniz, tamam mı? Şükür edin, şükür, şükür. Şükür edin, şükür. Adam ne edecek yaranamıyor size. O işi geçin. Mumla arayacaksınız, şuraya da yazıyorum onu. Bir gitsin baştan.
12 bin lira asgari ücretle nasıl geçiniyor? Hem ev kirası hem çocuk okutuyor. Nasıl geçiniyor? Sen nasıl geçiniyorsun? 12 bin lira kira veriyorsun. Gerisi nerede?
Kira vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum. Evimi zamanıyla yaptım, aldım. Emanet yaşamazsınız bu diye.
Açlık yok dedin ya. Açım diyen yalan söylüyordur.
Ben sana bir şey diyeyim. Marketlere git. Herkesin alacağı var. Herkesin yiyeceği şey var.
Almasınlar mı?
Alması diye bir şey yok. Aç kimse durmaz. Aç kimse kimsenin de mezarlığı görünmemiş. Görmüş mü? Ben açlıktan ölen bir kişiyi görmedim. Siz gördünüz mü? Yok. Bir ufak darlığa hemen şey yapıyorsunuz. Yürüyorsunuz. Ama bu adam niye edecek size? Dişinle orası, içinle orası, şeyinle orası. He ek maaş vereyim, bilmem ne vereyim. Ne edecek daha?
Ekmek 8 lira oldu mesela. Ne düşünüyorsun?
Ekmek 8 lira olsun ne olur? Yesunlar zopasıyla ne olur?
10 lira oldu diyor abi. En son 8 lira.
Bu zamanı arayacağız arkadaşlar. Onu bunu bırakın. Kapı, gaz, evet Gazze'ye olan şeyler buraya da geliyor yavaş yavaş.
Daha mı kötü olacak her şey?
Seyredin. Arayacaksınız. Bu Tayyip baştan bir cüsün. Tayyip bir cüsün baştan. Bak görürsünüz. Görürsünüz.
Savaşın olacağı da belli, depremin olacağı da belli ama perişanız. Ben eşime gittim, çarşıyı dolaştım, bir pijama takımı alamadım.
Siz böyle çarşı dolaşıyorsunuz ya sizler.
Yemin ederim alamadım. Evet.
Millet diyor ki bu milletin hepsi çarşıda geziyorsa bunda para var.
He, paralı diye. Hayır, para mara yok. Zenginlere bir şey olmadı. Fakirler perişan, ekmek karnımız doymuyor. Torunlarıma yumurta alamıyorum ya. Ağzı olan konuşuyor.
Abla açlık yok dedi bu memleket.
He. Açlık yok, tokluk da yok ama. He.
Açlık sizce ne demek? Mesela o ablaya göre açlık demek açlıktan ölmek demek.
Açlık yani duvar diplerinde acından elbet ki bir kuru ekmek yiyoruz zaten.
Bugün rahat rahat doğalgazını açıp ısınabilen var mı şu an burada?
He. Ona dokunmuyor. Onun evi malıdır herhalde. Parası vardır. Devlet herhalde yardım etmiş. Biz bir şey göremedik. Biz bir şey göremedik yavrum. Ben Antep'ten geldim. Antep'in Nizip ilçesinden geldim. Yemin ederim biz ammar derik hani aşağılara, binaların altına. Oralarda oturuyor millet. Altında halısı yok. Peri perişan millet. Arapların hepsi orada. Çoluğumuz çocuğumuz çalışıyordu. Şimdi bir yere koymuyorlar. Araplar ucuz çalışıyor diye. Türkler de meydanda kaldı. İnsan Allah'tan korkar.
O az önce giden abla 7500 TL gayet de güzel yetiyor bana dedi.
Nasıl yetmiyor?
Ona nasıl yetiyor da sizlere niye yetmiyor diye sorarım ben.
O yalan söylüyor. O yalan söylüyor. Onun parası vardır, evi malıdır, yan geliri vardır. Benim olmuş olsa ben niye yalan söyleyeyim? Elhamdülillah Şimdi geçinemiyoruz yavrum. Eşim emekli. Ev yok, bark yok, bir iş yeri yok. Bu insanlar nasıl geçiniyor ya? İnsan Allah için doğru konuşması lazım.
Şükrederek geçiniyorlar.
He?
Şükrederek.
Şükrederekten gel abi bak azıcık bir şey aldık. Kaç para?
Şükredince çoğalıyor işte.
Kaç para ekmek aldık? O da iki eviz daha. Birazını kendi aldı, birazını ben aldım.
Bir ekmeği bölüşeceksiniz.
Ne yapacak? Ne yapacak yavrum? Yok, yok. Çoluk çocuk her şey istiyor. Ben çoluğumu çocuğumu okula şey yapmıyorum. Torunlarımı, babası hasta yatar hasta. Ben çocuğumu şeye gönderemiyorum. Torunlarım yürüyerek yağmurların altında gidiyorlar.
Teyze, teşekkür ederim.
He?
Şey yapma, sen duygusal olma, ben daha çok üzülürüm.
Ben de teşekkür ederim. Haydi Allah büyük, sağ olun yavrum, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hiç ağlama. Ben daha çok üzülürüm. Tatlı tatlı konuş.
Herkes ama doğruları konuşsunlar, yalan konuşmasınlar.
Evet.
Doğruları konuşsunlar, hakikat konuşsunlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağlama, kıyamam ben. Gençler, asgari ücreti Ocak ayında ne kadar bekliyorsunuz? Ah, gel.
Arkadaşım illa da asgari ücretle çalışmak zorunda değilsin.
Ülkenin %40'ı asgari ücrete çalışıyor.
Çalışmayacaksın, isteyeceksin, direneceksin.
O zaman da ne oluyor biliyor musun? İş beğenmedi diyorlar.
Hiçbir şey olmuyor.
İş beğenmedi diyorlar.
Hayır, direneceksin. Eğer bir iş adamına bu genç kardeşimiz lazımsa ne yapabiliyorsun kardeşim? Şoför. Kullandığın araba kaç model? Bu kadar. Bu arabanın değeri kaç para? Bu kadar. Ben bu arabayı bu çocuğa mesela 1,5 trilyonluk bir araba. Ben bu arabayı bu çocuğa şoför olarak teslim ediyorsam ben bu çocuğun hakkını vermeliyim. 11 milyara, 12 milyara öyle arabanın şoförü 3 gün sonra çamurlukları toplar, koltuğunun altına tamirhaneye gider.
Amca işte bak burada adalet sistemi devreye giriyor. Adamlar çalıyor, vergiden çalıyorlar. Her iş yeri vergiden çalıyor. Sana 20 milyar maaş versin, asgari ücret üzerinden yatırıyor. Bir dakika bak, 80 milyonluk bir ülke içerisinde sen bir sistem oturtamadıktan sonra 25 senede ne yapsan da boş.
Şimdiye kadar Türkiye'de kaç tane silah fabrikası vardı? Bir tane,
Bildiğim şeylerde Katarlara satıldı %50'si.
Bir tane Kırıkkale kısa 9 silah fabrikası vardı. Polisi de onu taşıyordu. Terörü de onu taşıyordu. Subayı da onu taşıyordu. Şimdi ha burada ara kaç kişinin belinde?
Var ama bak bu konuya değinirsek şu an Türkiye silah sanayisi iyi.
He.
Açık bir gerçek.
He.
Tabanca
Onun gibi. Şimdi arkadaşım çalışacaksın, koşturacaksın, hakkını isteyeceksin. Bu araba 1,5 trilyonluk arabaysa ben bu arabaya 11 milyara çıkıp da şoförlük etmem.
İşte o zaman da iş beğenmedi diyorlar ama siz de var ya.
Hayır, hayır, hayır.
Abi yanlış konuşuyorsun. Senin yanlışını söyleyeyim mi? Ben şimdi işveren olsam bana birisi gelsin benim bir dakika benim kiram şu kadar benim bilmem nem bu kadar desin, tamam ben şunu söylerim.
6 saat.
Kardeşim başka yerde bir iş bul, ben yenisini alırım.
Abi derdini tabii ki derdini anlatacaksın adama.
Sen şu anda bak sen şu an yanlış konuşuyorsun.
Değil. Bak şimdi derdini adama anlatacaksın, hakkını arayacaksın.
Yanlış konuşuyorsun. İşte günümüzde istediğin kadar hakkında hiçbir şey olmuyor. Bu bir gerçek.
İşveren şöyle diyor. Sen 11.000 TL'ye çalışmıyor musun?
Bu bir gerçek. O zaman sen git başkası gelsin.
Yallah bana
Hayır.
Tamam başkasını bul.
Suriyeli geliyor, bana Afganı geliyor diyor zaten.
Hayır. Hayır.
Bana
Ben bulurum
Abicim
zaten Afganı geliyor
başkasını.
bakın şimdi.
çalışıyor. Abi doğruya doğru mu bak?
Onu ha.
Sen 11'e çalışmıyorsun değil mi? Diyor ki yallah git, bana Afganı geliyor 10.000 TL'ye çalışıyor.
Bak. Bak güzel kardeşim, bak güzel kardeşim.
10.000 liraya çalışan da var.
İstanbul'da sosyal sigortalar var, sigorta müfettişliği var, zabita var, zabita amirliği var. Basacaksın şikayeti sigortaya. Böyle sivil ha böyle vatandaş gibi gelecek, denetleyecek. Bu adam nereli? Afganlı, Suriyeli. Gel ha buraya bakayım hemşerim. Gel iş yeri gel buraya. Yazacaksın cezayı, zarfla cebine koyacaksın. Bak o zaman bir başkasını...
Az önce bir genç ne dedi biliyor musun? Adalet yok dedi.
Hayır.
Sence o cezayı yazdığında da sonuç alır mı?
Adalet yok. Bakın kardeşim bizim devletimizin, askerimizin, polisimizin, jandarmamızın kullandığı son model motosikletler var. Ben bundan 30 sene evvel, 65 yaşındayım, 30 sene Evvel polisler Renault biniyordu, ayakları yere çatıyor. Adamlar ayakkabıları ıslak fırınlarda sabahlıyordu. Bunları ben biliyorum, ben çocuk değilim.
Buna teknoloji diyoruz.
Bakın ben
Geliştiği için onlar o Yunuslara biniyorlar, şey yapıyorlar. Ay, anlatamıyorum.
bunu kim geliştirdi? Bunu kim geliştirdi?
Ülkemiz üretmiyor bu arada.
Kim geliştirdi? Biri geliştirdi de bunu.
Teknoloji bu.
Değil.
Ben bundan sonra bir tane eşek geldim, eşekle gidip şişe gideceğim.
Değil.
Ay vallahi sonuç bu yani.
<laughs> Valla bir eşek geleceğim, ata bineceğim, ata bineceğim.
Değil. Biz kavga etmiyoruz.
Ne yapacağım?
Konuşuyoruz.
Ama hep aynı şeylere bağlıyorsun.
Aynı şeyler bağlıyoruz değil.
İzleyici de sıkılacak, yapma böyle.
Şimdi bu genç kardeşimiz gittiğin zaman bir mekanda otururken bakacaksın ki burada benim yaşımdan büyük bir insan varsa orada ayak ayak üstüne atılmaz. Bu özgürlük, demokrasi diye bir şey yok. Burada bir saygı var. Bir iş yeri sahibinin yanına gittiğin zaman işçi gibi gideceksin.